Selamun aleyküm. Hey maşallah. Bu ne ya? Bu nasıl bir güzellik ya? Evet canlar hoş geldiniz. Hepinizi öpmek isterim ama geç kalmayayım diye. Nasılsınız? İyi misiniz? Herhalde dünyada böyle bir şey olmamıştır değil mi? Makam katını kapatıp başkanlar şeye odasına insan... Oo hocam. Kıymetli hocam. Nasılsın? İyi misin? Ne haber oğlum? İyi misin?
Çok şükür başkanım.
Ne haber yavrular? Nasıl? Sizi nasıl öpeceğim? Şöyle yapayım. Evet kızlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Oo, ekip de var ya döküp saçmış maşallah. Paraya kıymışsın hocam. Hocam paraya kıymışsınız. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gençlerim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bekletmedim değil mi? Ben şeydeydim, arazideydim. Araziden geliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz başkanım.
Kızlar nasılsınız? İyi misiniz? Ha şöyle ya. Diyoruz ki ailelerinizden uzaksanız burada bir aileniz, burada sizin belediyeniz. Hoş geldiniz. Şöyle şu tarafa da döneyim. Ağalar hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Al canım. Bir tane de ben alayım. Nasılsınız? Oo Eymen Bey. Haktan'ı da getirirdim bilseydim ya. Uyudu. Sabah yarın Aksaray'da maçı varmış. Gençler hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Çok güzelmiş ha. Canlar hoş geldiniz. İyi misiniz?
Başkanım. Merhaba başkanım.
Ne var ne yok?
İyi başkanım, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Canlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne örüyorsunuz? İyi misiniz? Paşam. Şu tarafa da şöyle bir hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk başkanım. Sağ olun.
Sakallı. Oğlum bana versene, benim karnım acıktı. İyi misiniz?
İyiyiz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Keyfinize bakın. Evet gençler. Rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. İyi misiniz? Ne haber paşam? Nerelisin sen?
Aksaray.
Yarın Aksaray'dayım ha. Bugün seninkiler buradaydı. Neresinden?
Yalman.
Yalmanlı mısın? Oğlum benim halam Yalmanlı ya. Biliyor muydun sen?
İnallı'da da var.
Köyde kimsen var mı?
Var. Dedemler var.
Hasan abim var. Sağlam. Biçer, çiftçilikle uğraşıyor. Ekim mekim biçiyor. Bir sor bakayım. Ha? İstanbul'da mısınız? Tamam sen bir sor annenlere. Ya başkan dedi ki benim halam da Yalaman'da dedi de bakalım ne diyecekler. Gençlerim iyi misiniz? Hoş geldiniz. Kızlar nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz de kutlu olsun. Nasıl geçti gününüz, iyi miydi? Balon çekilişine müracaat ettiniz mi? 50 tane Kadınlar Günü dolayısıyla benim sosyal medyayı demek ki takip etmiyorsunuz.
Duymadım. Sosyal medyamız yok.
Yapma ya. Harikasınız. 50 tane balon çekilişi var. Torpil yaparım. Tamam mı? Hemen kaydolun. Sen burada mıydın? Ağzını yediğim. İyi misiniz?
İyiyiz başkanım.
Evet, burada görmediğim, burada da ağalar var. Evet gençlerim, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hocam, Türkiye'de böyle bir şey herhalde olmamıştır. Anca normal insanlar yapmaz zaten bunu. Yani herhalde belediyedeki o makam diye tabir ettikleri odayı dışarıya atıp sofra kurup gençlerle sanırım Türkiye'de olmamıştır. Yarın kesinlikle siz medyadasınız hepiniz. Yine ne yaptı bunlar diye. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman söylüyorum, şehrimizdeki bütün üniversiteli kardeşlerimiz, öğrenci kardeşlerimiz ailelerinden uzak olabilir ama burada önce bir abileri var, sonra da bütün şehir sizi bağrına bastığını bilin. Keyfinize bakın, afiyet olsun, rahat olun, evinizde gibi hissedin lütfen kendinizi. Evet, kızlarıma da. Evet buyurun. Hep şöyle şuranın olsun. Kızlar nerede? Oğlan çocukları. Oğlan çocukları, hiç centilmenlik yok değil mi? Kutladınız mı? Yok, yok. Hepimiz bu erkeklerin bu kazmalığı ne olacak? İki tane. Alın. Geliyor. Alın alın. Hadi getir. He? Bir tane daha var mı buraya? Getir getir getir. Çok getirin çok. Ne yapacaksınız oğlum? Evinize götürüp yengelere mi vereceksiniz? Getirin bakayım. Geliyor. Rica ederim, ne demek? Rica ederim. Evet o benim. <laughs> Evet o benim. <laughs> Doğrudan Rasim Arı derseniz benden başkası çıkmaz zaten.
Instagram'ınıza.
Şeyi de bakın oraya hemen.
DM'inizdeyiz şu an.
Akşam beraberdik başkanım sahurda diyeyim, belki torpil yaparlar size çekilişte. Tabii ki.
Attım mı fotoyu istiyorum.
<laughs> Harikasınız. Hadi bakalım.
Ben yazıyorum. Ya biz nasıl çekineceğiz?
Geliriz. Dön bu tarafa şöyle hemen. Hadi şöyle geleyim yanına. Evet, diğer çiçekler nerede?
Ben çiçeksiz kaldım. Edemiyorum.
Bir tane daha ver buraya. Bir paket ver. Evet, burada yarım kalmıştı. Buyurun. Tamam.
Burada bir grup.
Kızlar buyurun. Hepinize toptan çiçek.
Çok teşekkür ederim.
Başka kızlarımız var mı? Evet. Tabii siz vermeyin. Evet. Toplu çiçek. <laughs> Tamam mı? Başka görmediğimiz kim kaldı? Size bir şey yok oğlum. Babalar gününde size. Evet, neredesiniz? Neredeyiz? Buraya mı geliyorum? Ya buraya. Evet. Şöyle.
Yine çok enteresan bir şey yapıyoruz. Nevşehir'de öğrenci olan kardeşlerimiz, üniversite öğrencilerimiz ailelerinden uzaklar. Aile şefkatini, sevgisini uzakta hissediyorlar. O sıcaklığı, o aile sevgisini hissetmeleri açısından zaten bizim daha önce de sürekli yaptığımız bir organizasyon vardı, sahur organizasyonu. Bugün yine gençlerimiz de o sahuru beraber yapalım dedik. Onlar bize emanet, ailelerine buradan selamlarımı iletiyorum. Gözünüz arkada kalmasın. Bu şehir yavrularına kendi evlatları gibi sahip çıkacaktır ama çok enteresan bir durum oldu. Burası belediyenin insanların tabiriyle veya birilerinin kendilerini yukarıda göstermek için ifade ettikleri tabiriyle makam katı denilen ve belediye başkanının makamı olarak kullanılan yer. Ama gördüğünüz gibi burada gençlerimiz var. Herhalde makam katına ve makam denilen, makam diye tabir edilen noktaya ilk defa böyle bir sofra kurulmuştur. Afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Var mı başka? Bunu da yap, bunu da yap. Gel. Vay, üçkağıtçı seni.